Kendini gözlemleme hakkında ek açıklamalar 1. Kendi yaşamlarınız ve genel olarak yaşam arasındaki farkı gözlemleyebilir misiniz? Benim hayatım mutlu bir hayat veya benim hayatım mutsuz bir hayat dediğinizde, benim hayatım terimiyle ne demek istiyorsunuz? Dışınızdaki şeylerin memnun edici olup olmadığını mı anlatmak istiyorsunuz? Yoksa içinizdeki şeylerin, yani haletler veya duygular vesairenin memnun edici olup olmadığını mı? Bazen yeterince parası olan, etrafı hoş şeylerle çevrili, ciddi bir sorunu olmayan vesaire gibi dışsal durumu iyi bir kişinin mutsuz ve üzgün olduğu, diğer tarafta çok farklı bir durumda hatta elverişsiz koşullarda yaşayan bir kişinin sıklıkla oldukça iyi olduğu konusunda benimle aynı fikirde olacaksınız. Bu duruma daha yakından bakalım. Kişinin hayatı, yani tam olarak ne olduğunu görmeden kolaya kaçarak samimiyetsizce sözünü ettiğimiz bu şey nedir? İnsanlar gereksiz yere kendi hayat hikayelerini anlatmak istediklerinde nelerden bahsederler? Olaylardan, diğer insanlardan, dışsal şeylerden konuşurlar. Fakat birinin hayatı kendini gözlemleme amacı için fark edilmesi gereken iki farklı şeyi içerir. Bir kişinin hayatı sadece olayları değil, durumları da içerir. Durumlar içseldir, olaylar dışsaldır. Durumlar birisinin durumlarıdır. Yani içsel durumlar bir yandan kötü haletler, endişe alışkanlıkları, korku alışkanlıkları ve batıl inançlar, olumsuz önseziler, depresyon, diğer yandan iyi durumlar, mutluluk hissi, merhamet, eğlence ve zevk. Bunlar bir kişinin içindedir. Yani bütün durumlar bir kişinin durumlarıdır. Olaylar ise dışsaldır ve bizim içimize dışarıdan gelirler. Şimdi birinin içsel durumu dışsal bir duruma karşılık gelebilir veya onun tarafından meydana getirilebilir veya onunla hiçbir ilişkisi olmayabilir. Fakat hepsinden önemlisi birbirleriyle nasıl ilişkide olduklarını düşünmeden önce olayların ve durumların iki farklı şey olduğunu görmeye çalışmak çok önemlidir. Örneğin memnun edici bir olayı ele alın. İçsel durumunuz buna karşılık geliyor mu? Dışsal olay meydana geldiğinde içsel durumunuzun ona karşılık geldiğini kesinlikle söyleyebilir misiniz? Diyelim ki istenen bazı olayların olacağını biliyor ve onların olmasını dört gözle bekliyorsunuz. Bu olaylar meydana geldiğinde içsel durumunuzun onları çok zevkli bir halet içerisinde karşılayacağını söyleyebilir misiniz? Yoksa olay umduğunuz şekilde gerçekleştiğinde bile sık sık bir şeylerin eksik kaldığını kabul edecek misiniz? Eksik kalan nedir?
Eksik kalan, böylesine hırsla beklenen dışsal olayla birleşecek olan, ona karşılık gelen içsel durumdur. Ve hepinizin bildiği gibi genellikle bize en iyi anlarımızı sağlayan, tamamen beklenmedik olan o olaydır. Şimdi bu fikri alalım. Yani dışsal olayların ve içsel durumların birbirine karşılık gelmesini. İçimizde doğru duruma sahip değilsek mutlu olayla tam olarak birleşemeyiz. Demek istediğim, birbirine geçmeleri için içimizde bir şey var olmalıdır ki dışsal olaylar zevkli olsun. Fakat daha önce söylediğim gibi insanlar kendi hayatlarının sadece dışsal olaylardan ibaret olduğuna, o veya bu türde belirli sayıda dışsal olay meydana gelmemişse hayatlarının şanssız olduğuna inanmaya çok fazla eğilimliler. Fakat bir insanın hayat için kapasitesi içsel gelişimine, yani içsel durumlarının niteliğine bağlıdır. Çünkü içeride durumlarımız bakımından yaşama aygıtları bulunur ve örneğin bu aygıtlar kendine acıma, endişeler ve diğer negatif heyecanların altında boğulmuşsa, dış olaylar ne kadar keyifli olursa olsun hiçbir şey doğru gerçekleşmez. Çünkü yaşama aygıtları, yani kendi içinde kişi biraz keyif ve zevk verebilecek dışsal hayattan gelen bu tür olaylarla talihli bir şekilde birleşemez haldedir. Bir kişi yurt dışına yapacağı bir geziyi dört gözle bekleyebilir ve bu meydana geldiğinde bir olaydır. Fakat küçük önemsiz şeylere vesaire o kadar dikkat eder, o kadar acımasız olur ki bütün gezi bir felakete dönüşür. Böyle bir durumda kabahatli olan o kişinin içsel durumudur. Dolayısıyla hayatımızın neler içerdiğini kendimize soracak olursak sadece olaylar diyemeyiz. Daha çok durumları içerir. Farz edelim ki birinin olumsuz, melankolik ve ümitsiz olmayı seven, hayatın kötü bir iş olduğundan ve yaşamaya değmediğinden şikayet eden bir müdürü var. Bunun uygun bir olayın yokluğundan mı yoksa o kişinin içsel durumundan mı kaynaklandığını sanıyorsunuz? Ve hoş bir parti düzenlediğinizde o kişinin değişeceğini düşünecek kadar saf mısınız? Rahatsızlık o insanın içindedir. Her gün kendilerinin ve başkalarının hayatlarını kötümsel içsel durumları nedeniyle berbat hale getiren, gerçekten kendi içsel hayatlarının nasıl olduğunu görmeye başlamadıkları için hapiste olmayı hak eden, hayatın tamamen kendi dışlarında bir şey olduğunu tahayyül eden kaç insan gözlemliyorsunuz? Şimdi kendini gözlemlemede içsel durumları ve dışsal olayları birbirinden ayırmaya çalışın. Her ikisiyle dışsal olayın doğası ve içsel durumunuzla ilişkinizde nerede durduğunuzu fark edin.
Dışsal olaylar her türden olabilir. Dış hayat, üzerinde karıncalar gibi çok yavaş yürüdüğümüz, pürüzsüz bir kağıt yaprağı değildir. Tepelerle, vadilerle, iyi ve kötü havayla doludur. Bu hayatın doğasıdır. Fakat bir kuralmış gibi bütün olayları veya en azından hastalık, savaş vesaire gibi tatsız olayları olağanüstü olarak ele alırız. Hayat sizi karşılamak için büyük veya küçük derecelerde farklı olayların süregeldiği bir seridir ve her olayın kendi özel doğası vardır. Ve yine içsel durumlarda her türden olabilir. Bütün kişisel çalışmalar içsel durumlar hakkındadır ve hepiniz kişinin üzerinde çalışması ve özdeşleşmemeye çabalaması gereken yanlış durumların ne olduğunu duydunuz. Bu yanlış durumlar üzerinde çalışırsanız ve kendinizi onlardan ayırmaya uğraşırsanız, o zaman daha önce olduğu gibi hayatın tatsız olayları sizi kolayca yakalamayacaktır ve kuvvetini sizden çekecektir. Olaylar kendi değişik kombinasyonlarında her an değişen tesirlerdir ve bazıları diğerlerinden daha iyidir. Fakat hepsi iyi olanlar bile evrende bulunduğumuz bu düşük seviyede, yani dünyada, şuurlu olarak ele alınmalıdır. Bazı olaylar çok tehlikeli olabilir ve değeri ne olursa olsun onlarla özdeşleşilmemelidir. Şimdiye kadar söylenenlerle bir kişinin hayatının daha çok onun içsel durumları olarak düşünülmesi gerektiği daha açık hale gelecektir ve bir kişinin hayatının gerçek hikayesi onun içsel durumları ve özellikle negatif heyecanlarının bir tarihçesi olur. Kendi içinde her insanın sadece bireysel kendini gözlemleme aracılığıyla ulaşabileceği ve başkaları için her zaman görünmez olan bu muazzam içsel dünyada, öylesine gayri ciddi bir tutumla yaşamak işleyebileceğimiz en kötü suçtur. Dolayısıyla bu çalışma kendini gözlemleme, kişideki yanlış durumları fark etme ve bunlara karşı çalışma ile başlar. Bu şekilde içsel hayat arındırılmış olur ve içsel hayatımız dışsal hayatımızı cezbettiği için içsel durumlarımızı değiştirmekle, bazılarını aç bırakıp bazılarını beslemekle, sadece dışarıdan gelen olaylarla ilişkimizi değiştirmekle kalmayıp, gün be gün bize gelen olayların doğasını bile değiştiririz. Başımıza gelen olayların doğasını sadece bu şekilde değiştirebiliriz. Onları direkt olarak değiştiremeyiz, sadece durumları değiştirebiliriz. Yani yaşadığımız bu karmaşık evi biraz düzene sokmaya başlarız. Sorunu meydana getiren bir şeyinizi kaybetmeniz, bir şeylerin ters gitmesi, birisinin sizi unutması veya sizinle sert konuşması vesaire gibi günün olayları değildir. Sizin onlara nasıl tepki verdiğinizdir. Yani kendi içinizde nasıl durumlar içinde bulunduğunuzdur.
Çünkü tam burada sizin gerçek hayatınız uzanmaktadır ve içsel hayatımız doğruysa, dışsal durumların doğasında hiçbir şey bizimle baş edemez. Bu yüzden daha şuurlu yaşamak için bir alıştırma olarak içsel durumlarınızı ve dışsal olayları birbirinden ayırmaya çalışın. Ve herhangi bir dışsal olayın doğasını fark ettikten sonra onu doğru içsel tutumla karşılamaya çalışın. Yani doğru durumla. Eğer yapamazsanız daha sonra onun hakkında düşünün. Öncelikle olayın doğasını tanımlamaya çalışın ve bu tür olayların sık sık başınıza gelip gelmediğini fark edin. Buna geç kalmak denir. Buna bir şeyleri kaybetmek denir. Buna kötü haberler almak denir. Buna tatsız sürprizler denir. Buna sıkı çalışma denir veya buna hasta olmak denir gibi cümlelerle olayı daha açık bir şekilde görmeye çalışın. Bu çok basit yolla başlayın ve farklı kişisel olayların ve böylece bu açıdan kişinin dışsal hayatının her zaman nasıl değiştiğini ve bir an yapamadığınız bir şeyi başka bir an nasıl yaptığınızı göreceksiniz. Çünkü olaylar kapının açılması ve kapanması gibidir. Böylece günlük hayatın küçük olayları hususunda hangi olaylara kısmen kendinizin sebep olduğunu, hangilerin yanlışlıkla, tesadüfen olduğunu vesaire görebileceksiniz. Sonra kendi durumunuz hakkında düşünün ve doğru aleti kullanmak, doğru bileti ısmarlamak, bir olay için doğru metodu kullanmak olsa bile oldukça tipik bazı olayları genellikle hangi durumla karşıladığınızı düşünün. Kişi pek çok olaya karşı pasif olmayı öğrenmek zorundadır. Yani hiçbir şekilde tepki vermemek, hiçbir şey yapmamak. Fakat mekanik bir izlenim olarak giren olay, yanlışlıkla kendimiz olarak ele aldığımız duygunun ve aklın saf çağrışımsal mekanizmasına dokunduğunda, herhangi bir mekanik reaksiyonun meydana gelmesini engellemek için pasif olmak, büyük bir içsel şuur faaliyeti gerektirir.